Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir Minecraft videosu ile daha karşınızdayız. Minecraft Hunger Games ilk videom, ilk kanalımın videosu. Daha önce videolar çekmiştim ama hiçbirini paylaşmadım. Çünkü hepsi 10 dakikadan küçüktü. Küçük küçük videolardı. Ama bu inşallah uzun olacak. Allah izin verirse. Ben isterseniz hani kitimi seçtim galiba. Evet. 2 dakika başlamasına var. Bence durdurayım. Sonra size devam ederiz başladığında. Evet arkadaşlar, tekrar ben bir yere gitmiştim. Hemen başlayalım. Of, fena kastı orada. Ben direkt topluyorum. Orada hiç şansım kalmadı zaten. İnşallah yemek buluruz. Çünkü hızlı koşacağım. Şu köşede sanki chest vardı. Bayağı uzun zaman oldu oynamaya. Ha, biliyorum. Şuna bırak. Çok kötü şu an. FPS düşük galiba. Tam ayarlayamadım videoya başlamadan önce. Niye koşamıyorum? 2 dakika gecikti. Map'ın sonuna geldik. Chest bulamadık bir ya. Bir tane bulduk. Çürük. Koyunlardan da hiç çıkmıyor. Bence mantıksız. Hani bu oyuna bence koyunlara et yapma eklemediler. Hani et çıkma. Koyundan et çıkacak. Yani öyle daha kolay olur her şey derken tavuk. Alevden çevre var galiba, evet. Onun için pişmiş geldi. Yanında of çıktı, of. Bir dakika. Şunu niye çıktı? Niye kapanmıyor? Bunu kapatırsak. Niye kapanmıyor?
Uf. Yanlışlıkla öyle oldu. Bir şey yapamayacağız artık. O öyle duracak. Ben şurada hemen bir yem var. Onu alalım. Gerizekalı. Alırım ben onu, alırım. Kolay kolay yem, kolay yem. İşte bu be. İşte bu. Adam oynamayı bilmiyor. Şunu giyelim. Şu neden çıktı hiçbir fikrim yok. <clears throat> Heh, gitti. Tamam, devam edebiliriz. De. Gene bana bu geldi. Gene zehirleneceğim. Uf, fena ölümler oluyor. Şu an VS'ye girmek istemiyorum. Biraz daha hani kask falan yapayım. Her şey demir olsun, öyle girmek istiyorum da mecburen gireceğiz. Hop, şunu ben alırım. Of, ama orada of fena. Uf, iki kişiler. Ama ya. Hadi kurtarabilirim. Şansım var. Bakayım. Uf, öldüm öldüm. Bakayım derken bir oyunda oynayalım. Çok kısa kesti. Hemen öldüm. 5 dakika, 2 dakika, 4 dakika. Şuna girelim. Ben bir dakika videoyu şey yapıyorum.